Sınırsız Oyuncular kanalından herkese merhaba arkadaşlar, ben Emre. Bu video sizlerle Steamde nasıl level atlanır onu göstereceğim arkadaşlar. Şimdi konuyu uzatmadan gireyim. Şimdi görüyorsunuz Steam'de kırk, elli, altmış level arkadaşlar var. Peki bu adamlar bu level'lara nasıl geliyor? Arkadaşlar bu adamlar bu level'lara rozetlerle geliyor arkadaşlar ve rozetler hani bazı Steam başarımlarından ve bazı oyun kartlarından elde edilebiliyor arkadaşlar. E, bu rozetler size X P denilen şey veriyor ve bu X P'ler sizin level atlamanızı sağlıyor. Bakın gördüğünüz gibi ben yirmi üç level'ım. Çoğunu oyun kartlarından kazandım ve kalan oyun kartlarımı da arkadaşlarla takas ederek aldım. Şimdi göstereceğim. Bakın burada American Truck Simulator'ın kartları tamam arkadaşlar, sekiz tane kartın sekizi de var. Ben bazı kartlarımı takas edip bu kartları tamamladım. Ve arkadaşlar bakın burada yirmi dört seviye olmak için yüz otuz yedi X P gerekiyor diyor. Yani şimdi veya Spin Tires'da şöyle anlatayım. Spin Tires'da yedi kartın yedisi de olunca siz bunları işleyebiliyorsunuz. Ve işlediğinizde bu kartlar sıfırlanıyor, hepsi gidiyor ve size X P olarak geri geliyor. Sonra yine bunları kazanabiliyorsunuz. Hemen size burada örnek olarak bu American Truck Simulator'ı gözünüzün önünde işleyeceğim arkadaşlar. Rozeti işle diyorsunuz. Hem bir arka plan veya hani bir oyun indirimi geliyor hem de X P geliyor arkadaşlar. Şimdi burada gördüğünüz gibi yüz X P geldi. Bir arka plan geldi. Bakın böyle hoş bir arka plan. Bir tane ifade geldi, hani emoji gibi. Bir tane de Dead Bits denilen bir tane, neymiş bu? Galiba oyun için yüzde elli indirim arkadaşlar. Ben bakayım. Oyun muymuş bu? Yani kullanılabilen oyunlar. Dead Bits zaten iki liralık bir oyunmuş. Ne kadar güzeldir. O tartışılır ama arkadaşlar sonuçta yüzde ellilik bir indirim aldınız. Arkadaşlar şimdi e, bakın burada arkadaşlar iki yüz yirmi altı, iki yüz yirmi dört böyle yüksek level'larda görebiliyorsunuz. Hani bunlar kesinlikle para yatırarak, hani bunlar o kadar oyundan o kadar kart kazanmalarına imkan yok. Ben hani yirmi üç level'a gelene kadar zaten çok uğraştım. Yani çok basit değil arkadaşlar level atlamak. Hani on on beşten sonra, ama level önemli çünkü iyi oyuncular, iyi oyuncularla arkadaş olmak istiyorsanız, tanımadığınız iyi oyuncularla, düşük level'lı oyuncularla genelde hani arkadaşlık isteğini kabul etmiyor. Bu yüzden level önemli. Fazla uzatmadan bitiriyorum. Arkadaşlar izlediğiniz için teşekkür ederim. Beğendiyseniz beğenmeyi ve abone olmayı unutmayın. Hepinizi seviyorum. Görüşmek üzere.